Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Şimdi sizlere dinamik açılır bir liste yapacağız. Şimdi dinamik açılır listeler mbul fonksiyonuyla yapılıyordu bildiğiniz gibi. Ama mbul'la, yani sadece mbul fonksiyonunu kullanarak sadece bunu bir hücrede yapabiliyoruz. Ama ben bunu istediğim kadar hücrede ve sayfada yapmak istiyorum. Bunu nasıl yaparız? Şimdi bunu birlikte görelim. Şimdi şu G1 hücresine arkadaşlar yazacağım bir değeri burada metin bul ile arkadaşlar getirelim. Mesela buraya bağ dedim. Şimdi burada A sütununa eşittir mbul metin olarak arkadaşlar yani bul metinden G1'i seçtim. Bunu F4'te sabitledim. Noktalı virgül metin olarak B2'yi seçtim. Noktalı virgül başlangıç sayısı olarak 1 dedim. Parantezi kapattım. Enter'ladım. Şimdi içinde bağ geçen ürünler için bana bir sayı verecek. Geçmeyenler için de değer hatası döndürecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu değer ifadelerini arkadaşlar ve rakamları doğru ya da yanlışa çevirmemiz lazım. Bunu da E sayıysa diyorum. Parantezi kapat. Yani S buradaki ifade, yani A sütunundaki ifade sayıysa doğru döndürecek, değilse yanlış döndürecek. Enter'ladım. Bakın yanlış döndürdü. Bunun üzerine gelip çift tıkladığımda rakamlar için doğru, olmayanlar için ise yanlışı döndürdü. Şimdi burada da 1, 2, 3, 4 diye, yani doğruları gösteren 1, 2, 3, 4 diye giden bir artan sıralama elde edeceğim. Bunun için de formülün başına eğer diyorum. Buradaki ifade doğruysa maksimum max seçtim. A1 2 nokta üst üste tekrar A1 geldi. Bunu bakın ilk A1'i F4 ile sabitledim. Parantezi kapattım. Artı 1 dedim. Yanlışsa da bana boş değerini döndürsün. Parantezi kapattım. Enter'ladım.
Çift tıkladığımda bakın şimdi içinde bağ geçen ürünler 1, 2, 3, 4 diye burada sıralandı arkadaşlar. Şimdi bu sıralı değerleri ifade eden ürünleri buraya ben getireceğim. Neyle? Düşey arayla eşittir. Düşey ara diyorum. Aranan değer yani şu 1, 2, 3, 4 diye giden değerler. O zaman benim bu aranan değere işte 1, 2, 3, 4 diye giden bir artan sıralama elde etmem lazım. Bunun için burada kullanacağım fonksiyon nedir? Satır saydır arkadaşlar. Satır say dedim. Herhangi bir mesela K1 olsun. K1 iki nokta üst üste. Bu fark etmez arkadaşlar. D1 olur, işte M1 olur, fark etmez. K1, tekrar K1. İlk K1'i arkadaşlar burada geldim. F4'te sabitledim. Parantezi kapattım. Şimdi düşey aram devam ediyor. Noktalı virgül dedim. Tablo dizisi olarak da A, B aralığını olduğu gibi seçtim. Noktalı virgül, sütun indis sayısı, yani aradığım ürün hangi sütunda, kaçıncı sütunda, ikinci sütunda 2 dedim. Noktalı virgül, tam eşleşme 0, parantezi kapattım, enterladım. Bakın banyo dolabı buraya geldi. Şimdi bunu böyle aşağı doğru çektiğimde arkadaşlar içinde bağ geçen ürünler buraya sıralandı. Şimdi burayı as diyelim. İçinde as geçen ürünler buraya sıralandı. Şimdi şu G1 hücresinde açılır bir liste yapabilmem için burada bir dizi işlem daha gerekiyor. Buraya da kaydır diyorum. Başvurum yemek odası takımı, yani ilk ürün. Bunu F4 ile sabitledim. Noktalı virgül, satırım 0, sütunum 0, yüksekliğim içinde ürün olan hücreler, yani şu yükseklik. Bunu da neyle bulacağım arkadaşlar? Eğer sayla bulacağım. Eğer say aralığım C sütunu F4'te bunu da sabitledim. Noktalı virgül, ölçütüm Ölçütüm şu arkadaşlar. Tırnak içerisinde soru işaretini koydum. Yani karakter içeren yıldız koydum. Bir karakter içeren ve ondan sonra ne olursa olsun fark etmez. Ölçütüm de bu arkadaşlar. Parantezi kapattım. Kaydının da parantezini kapattım ve enterladım. Hatamız nerede? Onu bulalım arkadaşlar. Eğer say şu tırnağı kapatmadık arkadaşlar. Enterladım. Şimdi bunu buradan şöyle işaretledim. Ctrl C ile kopyaladım. SC ile çıktım. Burada bakın şurada formüllerde ad yöneticisi var. Yeni dedim. Buraya liste ismini veriyorum. Şu alttaki ifadeyi de delete'de sildim. Kopyaladığımı Ctrl V ile buraya yapıştırdım arkadaşlar ve tamam dedim. Burada tamam dedim. Şimdi şu G1 hücresinin üzerinden veriden veri doğrulama, bakın şu hata uyarısını kaldıracağız arkadaşlar buradan. Şurada geçersiz veri girdikten sonra hata uyarısını gösterin. Başındaki şu kutucuğun içerisindeki tıkı boş bırakıyoruz. Tekrar ayarlara geliyoruz. Herhangi bir değerden liste dedik. Kaynağımız eşittir liste. Bunu şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Bakın burada F3'e basarız. Ad yöneticisine vermiş olduğumuz ismi burada buluruz. Bakın liste, bunu çift tıklarsak kaynağın içerisine gelecektir. Buna da tamam desek. Bakın şimdi arkadaşlar şunu biraz açayım. Burada as ile içerisinde as geçen ürünler var. Burada ne diyelim mesela? Va diyelim. Bakın va ile va içeren ürünler buraya geldi. Şimdi buraya kadar her şey normal. Şimdi bunu kopyalasam şuraya yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi sadece metin bulla ben istediğim kadar hücrede bunu yapabiliyor muyum? Onu gözlerimizle bir görelim. Şimdi bakın. Ben buraya va dedim. Şimdi de ba dedim. Geldim buraya tıkladım. Bakın yine tekrar burada va ile va içeren ürünler var. Yani şu yukarıdaki ürünler var.
Bunu silsem buradaki ürünlerin tamamı gelir. Buraya mesela sağ desem, şurada yazmış olduğum sağ ibaresinin arkadaşlar yani hangi ürün içerisinde varsa o değil, hepsi geldi. Benim istediğim bu değil. Mesela bunu aşağı doğru da çeksem fark etmez. Farklı sayfalarda çeksem fark etmez. Arkadaşlar burada istemiş olduğum olay gerçekleşmez. Bizim istediğimiz olay neydi? Biz her bir hücrede, istediğim bir hücrede istemiş olduğum ürünü seçebilmemdi. Bunun için arkadaşlar şöyle yapacağız. Bakın. Şurayı ben şöyle bir sileyim. Buraya eşittir diyorum. Yani G1 hücresine eşittir. Hücre dedim. Şurada liste açıldı arkadaşlar. Bunun içerisinde ortalarda içerik var. İçeriği de evet, çift tıkladım. Enter'ladım. Bana döngüsel başvuru uyarısı verdi. Buna tamam dedim. Şimdi bunu buradan kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Buraya geldim. Mesela D diye. D dedim. Şimdi bak. İçinde D geçen ürünler buraya geldi. Ve burada yazmış olduğum D bakın G1 hücresine de geldi. Bunu aşağı doğru arkadaşlar kopyaladım. Şunları sileyim. Geldim buraya mesela ba dedim. Bakın ba içinde ba geçen ürünler buraya geldi. Buraya mesela ne diyelim? İşte F diye diyelim. Fırınlar geldi. Seçtim bunları. Mesela ne diyelim? Ça bakalım var mı? Çalışma masası, çamaşır makinesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben burada istediğim kadar ne yapabiliyorum? Seçebiliyorum. Şimdi bakın bu böyle kalsın. Farklı bir sayfaya geliyorum. Burada daha önce bir çalışma yapmıştım. Bunu buradan sileyim. Şimdi bakın burada da yine aynı şekilde veriden, veri doğrulamadan yine hata uyarısını buradan kaldıralım. Ayarlardan liste diyelim. Kaynağımıza eşittir liste diyelim. Buna da tamam dedik.
Mesela buna C desek. Evet bakın Türk fincanı, konserve açacağı, fırın tutacağı. Bakın C ile ilgili arkada C içeren ürünler buraya geldi. Şimdi bunu aşağı doğru çeksek de fark etmez. Şunları silelim. Mesela buraya D diyelim. Bakın bunu şuraya tıklasanız, buraya gelip bu işi tekrar yapsanız olmaz arkadaşlar. Oldu aslında ya. O da oldu. Mesela buradan geldim. İşte rendeyi seçtim. Geldim buraya ne diyelim? M diyelim. Meyve suyu sıkacağı. Yani bu videoda önce çalıştığım zaman bunu yapamamıştım ama demek ki orada bir hata yapmışım. Oluyor arkadaşlar. Bu da güzel bir olay. Şimdi bakın şurada boş iken tıkladığım zaman hiçbir liste buraya gelmiyor. İlla da bir şey yazmamız lazım. Mesela ne diyelim? M diyelim. Bunu yazmıştık. Silelim. Mesela G desek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi G içeren ürünler de buraya geldi. Bunları buradan silelim. Şimdi bu benim ne işime yarar diyebilirsiniz. İşinize yarar diye düşünüyorum. Bakın şimdi diyelim ki böyle bir stok giriş programınız var. Aynı zamanda çıkış programınız da var. Ve siz elinizdeki fişi, faturayı veyahut da bir belgeyi böyle tek tek kaydederek değil de bir bütün olarak girmek istiyorsanız, fişi kontrol ederek girmek istiyorsanız böyle bir stok programına ihtiyacınız var ve bu yapmış olduğumuz işlemede aslında ihtiyacınız var demektir. Bakın burada ben daha önce böyle bir stok programı yaptım. Şimdi buna bir örnek yapalım mesela. 19.03.2021 fiş numaramız işte 65 olsun. Fiş türümüz işte alış faturası olsun. Cari hesabımız işte katipler plastik olsun. Ödeme türümüz ise peşin olsun. Şurada mesela bağ dedim. Buradan mesela banyo dolabını seçtim. Geldim buraya vaz dedim.
Vazolar, vazo saksı geldi. İşte ne diyelim buraya? Çağ diyelim veyahut da çalışma masasını arıyoruz diyelim. Çalışma masasını bulduk. Buradan başka nasıl bir örnek verebiliriz? Ne diyelim? Mesela çamaşır makinesi var. Giriş miktarımız 1 olsun. Birim fiyatımız banyo dolabı ne olur? İşte 2500 olsun. Fiyatları bilmiyorum arkadaşlar. Vazo saksıdan işte 10 tane alalım. Birim fiyatı 25 lira olsun. Çalışma masasından 5 tane alalım. Birim fiyatı 750 olsun. Çamaşır makinesinden 3 tane alalım. Bunun da birim fiyatı 4750 lira olsun. KDV'lerimiz ister buradan seçelim. İstersek elde yazalım, fark etmez. 18 yazmadım onun için arkadaşlar. Bu da 18 olsun, bu da 18 olsun. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar bir elimdeki faturayı şuradan kontrol edebiliyorum. Yanlışlarımı buradan düzeltme imkanım var. Yani tek tek kayıt bir programımız varsa yani bunu böyle kontrol etmek, yanlışları düzeltmek için biraz zamana ihtiyacınız olur. Bu güzel olur diye düşünüyorum. Mesela bunu burada kaydedersiniz. Tekrar bir fiş girmek isterseniz girebilirsiniz. Aynı şekilde çıkışta da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ama şunu da ifade edeyim. Şu stok programını da şu anda tam olarak yapamadım. Taslak halinde ama bunu da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Fakat bir türlü cesaret de bulamıyorum. Yani uzun bir program olacak. Yani seri halinde olacak. Yani cesaret edemiyorum doğrusu. Ama paylaşmayı da istiyorum. Güzel oldu. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah diyelim. Allah izin verirse verir inşallah diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.